Abi bunlar sende mi? Başkan bu ütüler kaç para? Selamünaleyküm. Süpürgen sağlam mı abi ya? Yusuf abi. Hacı gelince uğrarız. Atmışken parayı çöpe 20 lira atayım.
Parça 20, parça 20.
Selamünaleyküm hayırlı işler. Aha da kavga çıktı. 4'ü 25 geçiyor. Ataşehir Bit Pazarı'ndayız. Şu onda boyası yok. Ama amortisörlüymüş. Abi bunlar sende mi? Başkan. Bisikletler sende mi abi? Bisikletler sende mi? Kaç para onlar abi? İkisi de. Yani fiyatları ne ikisinde?
Kırmızı 1000 lira. Bu pembe 600.
Eyvallah abi. 1000 lira 600 lira. Çaldık. 400 aldık. Geçen hafta buradan. Geçen hafta mı? Bir önceki hafta galiba. 400 aldım. Kesin Yusuf abiye denk geliriz.
Bu ne kadar?
30 lira abi.
Bu böyle satılmıyor değil mi?
Bu kaç para abla?
Yok. Kafası.
Yok. Bu 200 TL. Bu termos ama bu.
Tamam abi bak. Şu makine?
O da 200 TL olsa sabah ben 500 lira mı?
Seko Bit.
Oo merhaba abi.
Merhaba.
Nasılsın?
Sen şu beyefendi deyişine var ya hayranım.
<laughs> Ne yapayım abi ya?
Beyefendi diyorsun.
<laughs> Bakmıyorlar.
<laughs>
Eyvallah abi sağ ol. 250 lira 200 lira çok ya bize. Başkan bu ütüler kaç para? Daha Bismillah girdik. Bit pazarında 3500 lira ütü dedi. Termos 200 dedi. Bilmem ne 250 dedi. Aha bizim elektrik süpürgesi. Selamünaleyküm. Süpürgen sağlam mı abi ya? Bakayım bir. Fırçası yokmuş. Yok o bizi fırçası da kurtarmadı. Fırçasız da.
Selamünaleyküm, hayırlı işler. Ne yapıyorsun Yusuf abi?
Yalnızsın bugün.
He.
Ha?
Ya bir arkadaşa kamp ocağı getirdim de.
Oğlanı getir böyle.
Yok ben de geldim dedim, gelmişken uğrayayım ya. Ne yapıyorsun abi?
Ne yapalım gel otur.
Yok ya, daha yeni girdim. Biraz gezeyim bakayım.
Bir şeyler yakalayayım diyorsun ha.
Bakalım ya. Yusuf abi canavar ya. Çalışmayan hiçbir şey yok.
Yok bir şey yok. Sekocu.
He abi.
Şunu değerlendirebilir misin? Adam ben internete baktım bin liralardan bahsediyor. 30-40 tane mi ne var dedi. Adamdan ucuza da alırız yani. Bayağı bir ucuza alırız. 50'ye 100'e kapatırız. Belki de aşağıya kapatırız. Abi dedi al bu sende kalsın. Bir araştır dedi. Ne işe yarar. Kiracı çıkmış dedi. Bunları bırakmış dedi. Belki çalışıyor, belki çalışmıyor, onu da bilmiyorum.
Gidince bakayım, hiç anlamadım abi.
Al bu kart okuyucu ya. Kart okuyor ya, personel kart okuyucu veya başka bir şey. Al bak bakalım değerlendirebilir misin?
Anladım. Yusuf abi. Bırakıyorum.
Ya götür bak incele.
Yo yo çektim çektim.
Ha. Fark etmez ya, götür bir incele. Bakalım ne işimize yarar. Paraya çevirebilir miyiz?
Abi herkese atarım ben şimdi.
Ha.
Tanıdık herkese atarım.
Dursun sen de dursun. Dursun. Belki de bu mu?
Bir tur atıp geliyorum Yusuf abi. Abi bir turlayayım geliyorum. Bunu sorarız ya. Onur abiye sorarız. Mutlu'ya sorarız. Hep şehir dışında onlar. Bizim 10 liralık 20 liralık tezgahlar vardı şurada. Oraya gideriz.
Bak bir tane mutfak varmış.
Hacı gelince uğrarız.
Kiloş. Ateş örtü. Hilal.
Hangi sigaraymış bu? 3 metrelik.
Şimdi bir de 7 voltluk adaptör lazım bize. Bir de 24 voltluk. Aha, bir tane subwoofer bulduk. Abla siz mi bakıyorsunuz? Şu ne kadardı? Aynen şu.
Arabaya mı takacağım?
Yok. Setim var da tamamlıyorum.
Tamamla bulmuştum işte, nerede bulacağım?
Ben seti 500'e satıyorum abla.
Ha sen satacak mısın?
Tabii.
O zaman bir şey yaparız.
Yani ben bunun yanına 5 tane daha koyup bir de uydu koyup 500'e veriyorum. Öyle söyleyeyim abla.
Sen ne diyorsun? Çok da öldürme. Sen de
Yok. Beni kurtarmaz yani.
sen söyle çekinme ya.
Yok, bana en çok 100 lira olur. En çok.
150'ye al hadi ekmek yap.
Kurtarmaz beni abla.
İşte yani 100, orta yolu 150.
Eyvallah. Eyvallah. Kahve makinesi gördük ama isimsiz de şeyi çok güzel. Demliği. Boyu çok güzel demliği. Orada da var. Şuraya gidelim de. Sürahi gördüm. Karafaç. Hepsinin kırığı var. Paraları nereye koyduk?
Kaç lira bu? Bu 250 mi? Ya ben alamam, ben verdiğim parayı alırım ben 250. Sen bunu almışsın böyle mi? Aynı aldım gibi taktım getirdim, hiçbir şey yok. Ben sana yalan demiyorum. Bunu alırsan baksan bunu görürdün. Ya görürüm ben, ne alırım ben bundan bir tane bana.
Daha da ucuz tezgah.
5 lira elbise, 5 lira. Ücretleri buradan alalım.
Milton.
Bu kaç para başkan?
100 lira olur abi. Kumandası da var orada. Onunsa kumandası. Oğlum gidiyorsan bana ne söylüyorsun ki? Ya orada çekecek, onu çekecek, geri getir. Yok orada bırak.
Hiçbiri bize yaramıyor.
Abi sana 50 lira olur.
Yani kullanmaya çalışırım ya. Sağ ol yine de. Aldım.
Bir tane daha var abi orada.
Baktım. Arka girişleri önemli benim için. Hepsi aynı hemen hemen.
Kumanda onun mu abi? Markasına baksana.
Bu kumanda Minton yazıyor, onun.
Değil mi?
Onun.
Maksat işi olsun abi.
Eyvallah.
Kapıya gelmiş miyavlıyor, yağmur yağıyor. Abi kadar.
Sağ ol kankam. Helal et.
Bereket versin abi.
Kadıköy'den 5+1 aldık ya Minton. Bakalım çalışacak mı bu? Bizi uğraştıracak mı ya da? Bunun teybi nerede acaba? Bunlar kaç para abi?
100 lira abi, 100.
Teybi yok mu bunun? Bant yok mu abi?
Bant yok abi.
Bunlar kaç para?
Çift kişilik 300 abi, tek kişilik 250.
Vallahi bedava ya. 300 250. Tencereler?
1750 lira abi, 4 parça.
1750. Bantı da aşağılardan bakacağız.
Sade sade. Sade sade.
Selamünaleyküm.
Sade. Geçmiş olsun, nasıl oldu?
Üsküdar'da kamyon vurmuş sana. Nasıl becerdin o işi? Kamyona bir şey oldu mu kamyona?
Ne kadar dedim bunu abi?
He?
Buna ne kadar dedin?
100 lira dedim. Sana yarıyor mu?
Benim işim o abi.
Kaç para vereyim?
50.
He?
50.
Ver parayı.
Ver makineyi.
Varol. Bir tane poşet al. Poşet.
Ben koyarım bunun içine ya. Sıkıntı yok.
He?
Bunun içine koyarım. Sıkıntı yok.
Var poşet de ufak ya.
Buna koyarım.
Al.
Eyvallah.
Bereketli ol.
Sağ ol abi. Bereketini gör. 50 liraya aldık ama demlik bize lazım.
Bak perdeci var ha. Kim ya? Gelsin oğlum, şöyle önce gider bırakırsın sonra gelir mi? Dondurma alacağım, çay alayım.
Başkan kaç para adaptörler?
50 lira abi.
Bu kaç para gülüm?
O 30.
Çantalar 50 lira abi. Onlar kırmızı yanar.
20 olur mu? Kumandasını falan bulamam ya.
Ve
Atmışken parayı çöpe 20 lira atayım. Dur.
abicim kanalın ismi neydi? Takip edin.
Seko Bit.
Efendim?
Seko Bit kankam. Dur seni çekeyim mi?
Abone olun, abone. Abone olun, abone. Ha?
Çekeyim mi seni?
Yok gerek.
Bu da kaç para bu?
Ama bakayım önüne. Aa, bunda sana 10 lira var.
<laughs>
Vallahi.
Bunlar kaç para kankam?
Bakayım bu ne?
Bak.
Nasıl belli? Bunu sana 15 lira.
<laughs> Ver, lazım olur ya. 25.
Kaç para kulaklılar?
25.
Kulaklar 50.
45 tuttu. Ben 50 veriyorum. Yarı yarıya ortak yapmış olalım. Al kankam, sağ ol.
Nerede dersin abi?
Buyurun. Süleyman iğne takılıyor ona. Al lazımsa al.
7 ve 24 lazım.
At abi şunu.
Bu ne ya?
At.
Lehim makinesi var mı abi? Lehim makinesi.
Yok abi.
Parça 20.
Güveç.
Parça 20, parça 20.
Hadi gidelim anne ya, sıkıldım ben. Aa dur sen bunu mu diyordun? Ne oluyor? Benim sen ne? Öbür boyut ya. Şenay'ın aldı. Kaç? Büyük olsaydı alırdım.
Bunun şeyi nerede lan şurası?
Nerede?
Uğrayacağımız belli 4 tane tezgah oluyor Ataşehir'e gelince. Bant alalım şuradan, oradan dönelim.
Yok, bunları vereceğim size.
Terlikler kaç para abi? 100, 200. Ne kadardı bu yedekli kalıyor?
100 lira son kaldı o da.
Bir tane alalım. Buyur abi. Eyvallah. Yani 175 lira mı ne normalde? Burada yakalamışken 75 lira 75 liradır. Bu kaç paraydı abi?
O 100 lira. Çalışıyor. Daha sıfır.
Tamam. HD'leri almıyor ya bazıları, ona bakıyorum abi. HD kanalları çekmiyor ya. O zaman her şeyi çekmiyor yani evde.
Abi ben kullanıyordum onu.
HD'leri almıyor ya abi. Her şeyi almıyor o zaman.
Bilmiyorum. Ben kullanırken şeyde çekti. Ta Mardin'de kullandım ha.
Çeker. Ha, ama hepsini çekmez yani şey ya.
Bilmiyorum artık kalındı.
Mesela Show TV HD yazıyor. TRT1 HD yazıyor ya. Onları çekmiyor HD'leri.
Ama kullandım yani ben onu. Fazla değil. Sonra büyük televizyon aldım ya.
Eyvallah abi.
Gerek kalmadı.
Bunun 1 metre, bununki 10 metre.
Şuradan gelirken dart gördüm, şimdi görmüyorum ya.
Bak asıl abi.
Dart dart.
Ha.
Ha.
Ben baba.
Kaç para abi o? Bir büyüğünü gördüm ya. Şuradan geçiyordum gördüm.
Bu şu anda piyasada görülen para 500 lira. Işıklı. Bu ışıklı. Bunun ışıksızı 400 lira. Evet. Adam anahtarı ışık yapmış. 450 lira koymuş ona. Ama günlük malı değil bak, bu orijinal malı.
Allah Allah ya. Onu mu gördüm acaba? Yo, renkli dart gördüm. Hacının oraya doğru en sona gideceğiz.
Servis sana da onu göster.
Ya
Selamünaleyküm hayırlı işler. Aha da kavga çıktı. Görmüyorum ki ya. Burada her şey 20 dedi diye geldik de. Abi kolay gelsin ya. Aa şunlar kaç para? Aa bunun da o.
Keseyim abi.
He.
Soruyorum abi, çok mu?
Koy.
Bunu buyurun değil mi abi?
He baba. Al abi bunu.
Küçük de var.
Bant var mı başkan ya? Koli bandı. Heh. İki tane alalım, 20 liraymış. Daha çok alsak iyi olur da bilmiyoruz sağlam mı yapıştırıyor mu? Başkan iki tane aldım. Bir 200'üm kaldı. Var mı? Zaten 200 de bozuk.
Bozarız ha.
He. İki de bant aldık.
Lehim teli var mı?
Lehim telim kalmadı ya. Bugün de inadına deyim temiz program çok. 30-40 tane vardı, hepsi bitti.
Ay maşallah.
Başka zaman satılmıyor. Bir iki tane satamıyoruz.
<laughs> Şans abi.
Bu hafta da hep gitti.
Aynen. Abi hayırlı işler. Bakalım kaç para harcadık. Ataşehir'den de bugün bunları aldık. Bir tane Minton DVX Player ama çok özellikle USB çalıyor, MP3, MP4, CD, DVD hepsi kumandalı. Kutusunda 50 liraya. 100 liraya bu buhar makinesi ve katı meyve sıkacağını aldık. Yani 50'şer liraya. 50 liraya bu Kenwood'un filtre kahve makinesini aldık. 40 liraya iki tane bant aldık. Kalın, güzel. İşimizi görür. Anten, yani karasal anten. Bir tane uydu anteni. Bir de bu hem kaydedici hem de müzik çalan USB cihazını aldık. Böyle kulaklığı vesaire içinde mini recorder yazıyor. 100 liraya bir tane WD-40 aldık. Bunu da Mehmet abi, Yusuf abi bir bak dedi. Ne yaparız, ne ederiz? İşe yarar mı, satılır mı, ucuza alıyorum ben bunları dedi. Kart okuyucu. Personel girişleri vesaire, kapı açılmaları gibi şeylerin okuyucusu. Yani 50, 40 daha 90, 200 daha 290, 390 lira harcamışız buraya. Ataşehir Bit Pazarı.